Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım sevgili Başaklar, yeni bir yılda, yeni bir ayda sizi neler bekliyor? Evet, iki bin yirmi üç Ocak ayında Asla, e, Başak Burçlarını neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur sevgili Başaklar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket gelsin. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenlere hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Sevgili Başaklar, şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Çekip gitmek istiyorsunuz. Kılıçların yedilisi, belki yaşadığınız şehirden, belki ilişkiden, belki yaşadığınız yerden, işten böyle bir enerji var, bir kaçış enerjisi ya da bir tatile çıkmak istiyorsunuz. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Ya da size böyle davranılıyor, bir şeyler saklanıyor, bir hırsızlık da olma ihtimali var. Ve değnek altılısı. Güzel bir haberiniz var. Bakın, telefon haberi alabilirsiniz. Bu mesaj da olabilir. E-mail de olabilir. Bir haberiniz var. Buna seviniyorsunuz. Zafer sizin. Zafer kazanıyorsunuz. Ve para kraliçesi, siz e, toprak burcusunuz. Bu da sizi temsil ediyor. Toprak kartı, para kraliçesi. Sağlamcı insanlarsınız. Her şeyin sağlam olmasını istiyorsunuz. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her ne olursa olsun yatırım sağlam olmasına özen gösteriyorsunuz ve kafanız çok karışık bir konuda, niyetinizle alakalı olabilir. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz şu an. Bir türlü bir karar veremiyorsunuz. Bir sürü şey var kafanızın içinde. Ama diyor ki artık karar verme zamanı.
E, niyetine odaklan ve adımını at. Mutlaka gerçekleşecek, hatta ayağına gelecek fırsat. Ve değneklerin ikilisi, bir konuya e, adım atmışsınız, bir niyetiniz var ama ne olacağını bilmiyorsunuz. Beklediğiniz bir haber var. Şu an e, beklemedesiniz zaten. Ama güzel haberler geliyor diyor. Haberler güzel gelecek. İyi haber alacaksınız ne bekliyorsanız. Ve e, tılsımların yedilisi, e, bir şeyler ağır gidiyor. Para sıkıntınız olabilir. Elinizdeki para yetmiyordur. E, ya da bir ilişki, bir iş, kariyer, her neyse ağır giden bir şeyler var. Ama sürpriz gelişmeler olacak diyor. Bakın kılıç yedilisi, para yedilisi sürpriz gelişmeleri bahsediyor, gelişmelerden bahsediyor. Evet, şu ara duygusalsınız, e, oturup düşünüyorsunuz niyetinizle alakalı. Sezgileriniz yüksek, e, işaretler al- alma ihtimaliniz var. E, rüyaların, e, haberci rüyalar görebilirsiniz. Ve e, değnek kralı, bakın e, güçleniyorsunuz. Ya iş konunuz var, e, kendi işinizi yapıyorsanız eğer, e, güçlü bir konuma geleceksiniz. Belki serbest meslekle uğraşıyorsunuz. Bir kariyer, e, güçlü bir konumda olabilirsiniz ya da bir kariyer, iyi bir kariyer düşünüyorsunuz. İşse eğer sorununuz ya da bu hayatınızdaki bir insan da olabilir ama e, daha çok para kartının altına düşmüş. Onun için bir iş çıkabilir karşınıza, belki iyi kariyer yapacağınız ya da kendi işinizi yapıyorsunuz. Bir mevki sahibi, para sahibi olacağınız bir iş. Ve bakın dünya kartı çıktı. Demek ki ya uluslararası bir iş var burada. E, dünya kartı. Uluslararası bağlantılı bir iş de olabilir. E, bu da size güzel bir kariyer getirebilir. Ya da yurt dışına gitmek istiyorsunuz iş, işle alakalı.
Ve o fırsat çıkacak karşınıza eğer böyle niyeti olanlar varsa aranızda. Ama yoksa da bu bir ilişki de olabilir. Sağlam karakterli, işte maddi durumu iyi bir insan belki yurt dışından gelecek. Ee, size bir fırsat, e, kısmet olarak çok iyi bir kısmet. Evet, haberler bakın. Hızlı hızlı haberler geliyor. Değneklerin sekizlisi. Ee, daha önce kaçırdığınız haberler de olabilir. Bekleyip gelmeyen haberler. Hızlı gelişmeler var hayatınızda. Değneklerin sekizlisi, bir şeyler hareketleniyor artık diyor. Bir şeyler hızlanıyor. Belki o haberlerle birden yer değiştireceksiniz. İş değiştireceksiniz. Evet, gerçekten şu ara duygularınız çok yoğun. Çok rüya görüyorsunuz. Ee, rüyalarınıza dikkat edin. Bu rüyalar, haberci rüyalar. Ee, bunlar size e, hep mesaj vermek için. Tekrarlanan harfleri, rakamları e, dikkate alın. Önünüze düşen nesneleri. Bunlar sizi uyarmak için, yolunuzu aydınlatmak için. E, rüyanızda da görebilirsiniz bir şeyleri. E, sevineceksiniz. Çok güzel haberler var. Oturmuş düşünüyorsunuz, bekliyorsunuz belki de. Evet, İmparator kartı çıktı. Siz güvenliğinize gerçekten çok düşkünsünüz. Her şeyi çok fazla irdeliyorsunuz. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Belki çok güzel bir kariyer yapmayı düşünüyorsunuz. Ya da kendi işinizi tasarlıyorsunuz. Kendi işinizin patronu olmak istiyorsunuz. Ya da bir yerde sözü geçen yönetici, üst düzey bir yönetici e, olma ihtimaliniz var. Böyle de bir şey e, olabilirsiniz. İlişki ise sağlam bir ilişki e, olacak diyor. Sağlamcısınız zaten. Kafanızda e, çok soru işareti var sevgili Başak. Çok soru işareti var. E, ne yapacağını bilmiyorsun, yiyip bitiriyorsun kendini. Ama diyor ki mutlaka bir çözümü var. Bu kadar endişe yapmana gerek yok. Ve üzülmüşsün, çok üzülmüşsün. Hayatında kötü bir dönem bitiyor. Kupa, kılıçların onlusu, çok, çok kötü dönem yaşamışsın. Büyük bir hayal kırıklığı var burada. Belki sağlıkta bir problem varmış ama bitiyor.
Ee, ya bir ameliyat geçiriyorsun. Mutlaka çözümü, çözüm var. Yani ufukta ışık var. Her an güneş doğabilir. Ne yaşadıysan kötü, kötü bir dönem bitiyor. Çok güzel haberler gelecek diyor. Artık tamamlanmış kılıçların onlusu. Ve üzüntü, keder, of Başak Burcu. Bir depresyondasın şu an. Para sıkıntın çok. Ee, her şey yıkılmış sanki. Ama diyor ki öyle bir şey olacak ki sonradan iyi ki böyle olmuş diyeceksin. Aniden bir şey hayatını değiştirecek. Sürpriz gelişmeler var eğer para sıkıntın varsa, maddi bir sorunun varsa mutlaka değişecek diyor. Ve şu anki durumundan hiç memnun değilsin. Değiştirmek istiyorsun, yeni fırsatlar istiyorsun. Diyorsun ki bunlar bana yetmiyor, kupaların dörtlüsü. Önündekilere odaklanmışsın, odaklanmışsın, yanındakini kaçıracaksın. Kaldır kafanı bak diyor sana. Bir fırsat var yanı başında, henüz görmüyorsun. Ve evet, değneklerin prensi, bir haber, çok çabuk olacak bir fırsat. Evet, iş mi yapmak istiyorsun? Kariyer sahibi mi olmak istiyorsun? Olacaksın ve çok kısa bir süre içinde karşına çıkacak diyor. Yani belki de bu ay gerçekten olacak. Ve ermiş kartı, güzel kapılar açılıyor. Sabırlı ol diyor. Sana dünya kapılarını açacağım. Sabreder, dua eder. Sen meditasyon yaparsan diyor, mutlaka kapıların açılıyor. Ben senin yolunu aydınlatacağım diyor, ışık tutuyor. Büyük bir gelişme var. Büyük bir e, iş bekleyenler mutlaka iş sahibi olacaklar. Bu yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir, uluslararası bir iş olabilir. E, kariyerse çok güzel bir kariyer, eğitimse yurt dışı da eğitim kazanabilirsiniz. Ama korku, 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 endişe, şeytan kartı. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı ve korkular diyor. Bunlara hiç gerek yok. Bu korkuyu çalıştırdığınız sürece etrafınızda blokaj oluşturuyor. Nazar da değmiş olabilir ama fırsatınız geliyor. Bak gelirse de nazar değmesin, söylemeyin kimseye. Sevgili Başaklar.
Evet, bir Başak danışanım var. Sürekli görüşüyoruz kendisiyle. Yani bu durumda umarım bak çok güzel gelişmeler var. Haberler çok çabuk gelecek. Endişe etme diyorum. O kişi kendini biliyor tabii. Sabır. Ya hareket zamanı bak. Beklediğim fırsatlar çok çabuk geliyor zaten. Bugün yarın kapını çalabilir, haberin olsun diyorum. Hareket zamanı ve enerji ne diyor bakalım. Ruh kapında açılıyor sevgili Başak. Sezgiler yükseliyor. Ee, bundan sonra çok daha fazla işaretler alacaksın. Bu işaretleri mutlaka değerlendir. Sana bunlar hep yolunu aydınlatacak işaretler. Allah sana yardım ediyor, yanında olduğunu söylüyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Umarım yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.